Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kütle çekim kuvvetini işleyeceğiz. Doğada bulunan tüm kütleler birbirine kütle çekim kuvveti uygular. Yani birbirlerini çekerler. Mesela Ahmet Mehmet'i çekiyorsa Mehmet de Ahmet'i çekiyor aslında. Mesela dünya bizi çekiyor, biz de dünyayı çekiyoruz. Dünya bizim onu çekmemizi hissetmiyor ama biz dünyanın bizi çekmesini ağırlığımız olarak hissediyoruz. Şöyle iki gezegen olsun elimizde. Birisi dünya, birisi güneş. Arkadaşlar güneş dünyayı kendine doğru F kadar bir kuvvetle çekerse dünya da güneşi kendisine doğru F kadar bir kuvvetle çeker. Hatta bunlara şöyle Fx, Fy diyelim. Bu adamların büyüklükleri nedir Fx ile Fy'nin? Yani bunların birbirine uyguladığı kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü eşittir. Vektör işareti koyarsak o zaman arkadaşlar bunlar birbirinin zıttı yönde olduğu için önüne eksi koymak gerekir. Peki bu kütle çekim kuvveti nasıl hesaplanır? Arkadaşlar kütle çekim kuvveti, ben buna KÇK da diyorum. KÇK nasıl hesaplanır? Şöyle Newton'un ortaya attığı evrensel çekim sabiti çarpı adamların kütleleri bölü aradaki uzaklığın karesi. Yalnız aradaki uzaklığı alırken tam merkezlerinden uzaklık alıyoruz. Arkadaşlar dünyanın bize uyguladığı kütle çekim kuvvetini biz nasıl hissederiz? Ağırlığımız olarak. Mesela şöyle. Dünya yüzeyinde durmakta olan bir çocuk olsun. Bu çocuğun ağırlığı nedir? Dünyanın bu çocuğa uyguladığı kütle çekim kuvvetidir. Peki çocuğun ağırlığını nasıl yazıyoruz normalde biz? Mg diye. Neymiş çocuğun ağırlığı? Dünyanın çocuğa uyguladığı kütle çekim kuvvetiymiş. O zaman kütle çekim kuvveti dediğim şey ağırlığa eşitse eşitleyelim. Çocuğun kütlesi ne olur? İki tarafta da olduğu için birbirini götürür. Sonuç ne kaldı bakın? Yer çekimi ivmesi kaldı. Hep 10 diye kullanıyoruz ya. Neymiş yer çekimi ivmesi? Evrensel çekim sabiti çarpı dünyadaysak dünyanın kütlesi, aydaysak ayın kütlesi, artık hangi gezegendeysek onun kütlesi bölü yarıçapının karesi şeklinde hesaplanıyor. Şimdi devam edelim çekim ivmesi ile ilgili. Çekim ivmesinin grafiği var arkadaşlar. Şöyle bir gezegenimiz olsun. İşte bunun yüzeyinde nasıldır? İçeri doğru girdikçe nasıl olur? Dışarı doğru çıktıkça nasıl olur diye bunu yorumlayalım. Arkadaşlar dışarı doğru çıktıkça uzaklığın karesiyle ters orantılı azalır. Yüzeyde nedir? Yüzeyde maksimumdur. Dışarı doğru çıktıkça karesiyle ters orantılı azalacak. İçeri doğru girdikçe şu mesafe ile doğru orantılı olacak. Nasıl yani? Şöyle örneklendirelim. Şu kalemi değiştireyim. Mesela şurada çekim ivmesi G olsun. Şuralarda R, R olsun. Şimdi arkadaşlar bakın burada R uzaklık R iken merkeze uzaklık G demişiz. 2R olduğunda ne diyeceğiz? G bölü 2 demeyeceğiz. G bölü 4. Çünkü karesiyle ters orantılı. Şimdi peki şöyle bir nokta olsun.
Şurada bir nokta olsun. Şöyle iki eş parçaya ayıralım. Yani R bölü 2, R bölü 2 ayıralım. Şimdi bakın ne diyeceğiz? Uzaklık R iken G demişiz ya. R bölü 2 iken ne olacak? G bölü 2 olacak. Bu şekil bir azalma. Tekrardan konuşalım arkadaşlar. Yüzeyde maksimumdur. Dışarı çıktıkça, yani yüzeyden uzaklaştıkça, mesela dağların tepesine doğru gittikçe uzaklaşıyorsunuz merkezden arkadaşlar. Dağların tepesine doğru, şuranın bir dağ olduğunu düşünün bakın. Dağın tepesine doğru yürüdükçe merkezden uzaklaştığınız için çekim ivmesi uzaklığın karesiyle ters orantılı bir şekilde değişecek. Kare söz konusu olduğu için bu grafik nasıl eğrisel. İçeri doğru girdikçe ne olur? İçeri doğru girdikçe arkadaşlar düzgün bir şekilde azalacak. Mesela R iken G oldu. R bölü 2 iken şu mesafe, merkeze olan mesafe 10 oldu. O da G bölü 2 oldu. Yani düzgün bir şekilde azaldı. Şöyle bir şey düşünün arkadaşlar. Dünyanın tam ortasında şöyle bir boşluk var diyelim. Siz de o boşluğa gittiniz. Öyle bir şey mümkün değil ama ola ki oldu. Ne olur arkadaşlar? Tam ortada nedir çekim ivmesi? Sıfırdır. Sebebi nedir? Şöyle dışınızda bir kütle var şöyle sizin. Dünyanın kütlesi. Siz de buradasınız. Neden çekim ivmesi sıfırdır? Şundan dolayı sıfırdır. Çünkü bakın sizi kütleler her tarafa böyle çekiyor. Bu kuvvetler birbirini götürür. Sonuç olarak sizi etki eden kütle çekim kuvveti nedir tam merkezde? Sıfırdır diyebiliriz. Burada dünyanın merkezine olan uzaklık. Devam edelim arkadaşlar. Dünyanın şeklini vermiş ve dünya üzerinde iki tane nokta işaretlemiş. A ve B noktaları. A'dan B'ye doğru giderken çekim ivmesi nasıl değişir? İşte artar, azalır, önce artar, sonra sabit kalır, azalır tarzında yorum istiyor. Biz şunu bilmemiz gerekiyor. Dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkin. Kutuplarda basık olduğu için yarıçap nedir? Kutuplarda küçük. Ekvatorda nedir yarıçap? Büyük. O yüzden arkadaşlar çekim ivmesi neydi? Şu şekildeydi. Yarıçapın küçük olduğu yerde çekim ivmesi büyük. Yani arkadaşlar kutuplarda yer çekimi ivmesi büyük, ekvatorda küçüktür. Şimdi o zaman ekvatordan kutba doğru giderken ne oluyor? Yarıçap küçüldüğü için çekim ivmesi artıyor. Buraya doğru giderken yarıçap küçüldüğü için çekim ivmesi arttı. Buraya doğru gelirken yarıçap büyüdüğü için çekim ivmesi azalır. O zaman ne diyeceğiz? Önce artar, sonra azalır. Cevabımız bu. Devam edelim. Yine dünyayı vermiş. Kuzey kutbu, ekvatoru vermiş. ABC diye 3 tane nokta vermiş. Bu ABC noktalarında ya da ABC şehirleri falan da diyebilir. ABC şehirlerindeki yerçekimi ivmeleri arasındaki ilişki nasıldır diye soruyor. Biz biliyoruz ki ekvatorda nasıl? Az. Kutupta nasıl? Çok. Yani ekvatorda küçük, kutuplarda büyük.
O zaman ekvatora ne kadar yakınsak o kadar azdır ya da kutba ne kadar yakınsak o kadar çoktur. Şimdi arkadaşlar ekvatora en yakın olan C noktası olduğu için C noktasında nedir? En küçüktür. Peki ekvatorda nedir? En büyüktür. A da arada bir yerde. Bu şekilde olacak sıralama. Devam edelim. 9M ve M kütleli iki tane gezegen var. Ve bunların arasında bir yerde bir X cismi var. Bu X cisminin ağırlığı neymiş bu konumda? 0 olduğuna göre D1 uzaklığının, yani şu mesafenin şu mesafeye oranını istiyor. Şimdi arkadaşlar bunun ağırlığı neden 0? Demek ki 9M kütleli gezegen bunu F kuvvetiyle çekiyor. M kütleli gezegen de bunu F kuvvetiyle çekiyor. F'ler birbirini götürüyor ve bu adamın ağırlığı ne çıkıyor? 0. Şimdi yazalım o zaman şu F'leri. Bunlar birbirine ne olacak? Hatta şöyle diyelim. Bu X olsun, bu Y olsun. Ya da KL diyelim. Şimdi burada da X var. Arkadaşlar K'nın uyguladığı çekim kuvveti ile L'nin uyguladığı çekim kuvveti birbirine eşit olacak. Büyüklük olarak tabii. Hadi yapalım o zaman. K'nın uyguladığını yazalım. Nasıldı kütle çekim kuvveti? G, M, M bölü aradaki mesafenin karesi şeklinde yazılıyordu. Yazalım. G, bu adamın kütlesi 9M. X'in kütlesi mx diyelim. Bölü aradaki mesafe D1 kare. Tamam. Diğerininkini de yazalım. G kütlemiz M. Kime kuvvet uyguluyor? X'e. Mx bölü aradaki mesafe ne kadar? D2 karesi. Bunları birbirine eşitleyelim. Eşitlediğimizde gidenleri gönderelim. M'ler gitti. 9'lar gitti. Pardon. G'ler gitti. MX'ler gitti. Ne kaldı? 9 bölü D1 kare eşittir 1 bölü D2 kare. İçler dışlar ne olur buradan? 9D2 kare eşittir D1 kare. Her tarafın kökünü alalım. 3D2 eşittir D1'e. Yani buna A dersek buna 3A diyeceğiz. Yazalım, 3A bölü A oluyor. Cevabımız nedir? 3. Devam edelim. Sıradaki sorumuzda ne diyor? Arkadaşlar bir cisim varmış. X konumundayken ağırlığı varmış GX. Y konumundaykenki ağırlığı GY'ymiş. Bunlar arasındaki ilişkiyi şurada vermiş. İşte Y konumundaykenki ağırlık X konumundaykenki ağırlığın 9'da 1'iymiş. Şimdi şöyle yapalım.
Ağırlık ne demekti? Dünyanın cisme uyguladığı kütle çekim kuvvetine ağırlık diyorduk. O zaman X konumundaki ve Y konumundaki ağırlıkları yazalım ve şu şekilde oranlayalım. Ya da şöyle yapalım bakın. Ne oluyor buradan? 9GY eşittir GX. X'ini yazalım. Eşitleyelim. Şimdi GY nedir? Şuraya mesafe ne kadar? R artı H. Şimdi evrensel çekim sabiti M, sonra M, cismimizin kütlesi küçük m, büyük M de dünyanın kütlesi, bölü aradaki uzaklık ne kadar? R artı H. O zaman R artı H'ın karesi. İşte bu kim? Y'deki ağırlık. Bunun kaç katı? 9 katı eşittir X'teki ağırlığa. X'teki ağırlığı yazalım. G, M, M. İşte cismin kütlesi, dünyanın kütlesi, bunlar aynı. Bölü aradaki uzaklık ne kadar buradayken? R kadar. O yüzden R kare yazdım. Gidenleri gönderelim. Şurada komple gitti. Gitti. Bakın ne kaldı? 9 bölü R artı H'ın karesi eşittir 1 bölü R kare. Bakın bu ifadeler birbirine eşitse şurada da ne olmalı? Şurada 9R kare olmalı. 9 bölü 9 R kare 1 bölü R kare. O zaman burada 9R kare olmalıysa demek ki 3R var ki 9R kare oluyor. R artı H 3R olmalı. O zaman demek ki H nedir? 2R. H R'nin kaç katı? 2 katı diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. K ve L cisimleri varmış. Bir de X cismi varmış. Diyor ki K ve L cisimlerinin X cismine uyguladığı bileşke çekim kuvveti F olduğuna göre MK bölü ML'yi bulunuz. İşte K bunu çekiyormuş. L bunu çekiyormuş. Bileşkesi F'miş. Buna göre K'nın ve L'nin kütlelerinin oranını bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar bakın şu adamı bileşenlerine ayıralım. İkisinin bileşkesi buymuş ya. Bunun bileşenleri nedir şöyle? Bakın K'nınki, K'nın uyguladığı çekim kuvveti. Bu da L'nin uyguladığı çekim kuvveti. Neyi görüyoruz? K'nın uyguladığı çekim kuvvetinin iki katı L'nin uyguladığı çekim kuvvetine eşit. Şimdi arkadaşlar çekim kuvveti nasıl yazılıyordu? G M M bölü aradaki uzaklığın karesi. Şimdi şöyle yapalım bakın. K'nın uyguladığı çekim kuvvetinin iki katı, yani şu bir birim ya, iki katı diğerine eşit oluyor. Eşittir F L yazalım. Sonra hadi yazalım çekim kuvvetlerini. G MK kime uyguluyor? X'e bölü aradaki uzaklık ne kadar? 2 birim, karesi nedir? 4. Diğerini de yazalım. F L'yi. G kim? L kime uyguluyor? X'e. Aradaki uzaklık ne kadar? 1, 2, 3. Karesi nedir? 9. Şimdi gidenleri gönderelim. Bakalım kimler gidiyor. X'ler gitti.
G'ler gitti. Ne kaldı? 2MK bölü 4 eşittir ML bölü 9. Şunlar da gitmiş burada bakın. Şöyle olmuş. İçler dışlar yapalım. 2ML eşittir 9MK. Buradan buna 9x dersek buna 2x diyeceğiz. K bölü L'yi soruyordu sanırım. Arkadaşlar o zaman ne oluyor? 2 bölü 9. Devam edelim. Arkadaşlar 3 tane gezegen vermiş. Yarıçapları R2, R3, R'ymiş. Bunların çekim ivmeleri neymiş yüzeylerinde? Eşitmiş. Buna göre yoğunluklar arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi arkadaşlar çekim ivmesi neydi? G eşit GM bölü R kare. Şimdi şunu hatırlayın. D eşittir M bölü V idi. Buradan içler dışlar yaparsanız M eşittir ne çıkar? VD. Kütle eşittir hacim çarpı öz kütle çıkar. Peki kürenin hacmi nedir? 4 bölü 3 pi R küp çarpı, bakın V yerine bunu yazdım, çarpı D. Şimdi devam edelim. Bakın kütle yerine artık ne yapacağım? Bunu yazacağım. Yazalım. G, M yerine şunu yazıyorum. 4 bölü 3 pi R küp çarpı D bölü R kare. Burada ne kalıyor? Şöyle şöyle gitti. Bir tane R kaldı orada. G 4 bölü 3 pi. Orada bir tane R kalmıştı. D. Bakın arkadaşlar yoğunluğa bağlı çekim ivmesini bulduk. Yalnız G evrensel çekim sabiti. 4 bölü 3 pi katsayı. Pi de sabit bir sayı. Yani şu kısım olduğu gibi sabit. O zaman ne ile alakalı küresel gezegenlerin çekim ivmesi? R'si ve D'si ile, yani yarıçapı ve öz kütlesiyle. Tabi nereden bahsediyoruz? Yüzeyinde. Yüzeyi için yarıçapı kullanıyoruz çünkü. Şurası için R. Şöyle uzaklaştığında 2R 3R gibi artar bu. Şimdi arkadaşlar o zaman RD çarpımlarına bakacağız bunların. Bunların çekim ivmeleri neymiş? Eşitmiş. O zaman RD çarpımları eşit. Yani DK çarpı R eşittir DL çarpı 2R eşittir DM çarpı 3R diyeceğiz. Buradan arkadaşlar 3'ü birbirine eşit ya. Şu mesela 2 ise şu 3 olmalı. Bu 6 olmalı. Sonuç K büyük, L büyük, M oldu.
Enerji çeşitleri ve Kepler kanunlarında görüşmek üzere gençler.